Tamam bekliyoruz. Limon, bize limon falan getirme de.
<laughs> Bir dakika ya, bir kilo limon getirecektim, ne var?
Başkanım yalandan bir şey de sevinelim.
<laughs>
Yalandan bir şey de.
Kanka ben sana diyeyim mi?
Açıkla açıkla bekliyoruz.
Şöyle güzelinden bir 200 TL. Ha 200 TL. <laughs>
Bir dakika. Tuğkan abi gitmemiz lazım.
Heh.
Sen bir konuşma yapacaksan yap. Ben bütün takımı tutuyorum.
Arkadaşlar burada zar zor vallahi yayını izledik. Bir kalktık bir oturduk. Chat de çok heyecanlıydı. Elinize, ayağınıza, emeğinize sağlık. Bu gururu bize yaşattınız. O yüzden size hep beraber Limon FC, Limon FC, Limon FC, Limon FC, Limon FC, Limon FC. Bravo! Helal olsun, helal olsun.
Baba sen şimdiden bavulunu toplamaya başla.
Hadi lan oradan dur şöyle.
Ha, o abi bunlar ligin en
<laughs>